Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Bizler çok iyiyiz, sağ olun. Bugün şöyle bir dışarı çıktık. Dolaşalım dedik. Biliyorsunuz yağmur var, dolu beklentisi var, fırtına var. Biz de yerinde incelemek için buraya geldik. Şu anda Büyükçekmece'ye bağlı Güzelce'deyiz efendim. Mimaroba'ya çok yakın. Mimaroba'yı da ayrıca size gezdireceğim ama bugünkü hava durumunu sizlere yakından denizden göstermek istedim. Burası çok güzel bir e, kumsal deniz. Harika bir yer. Şu anda yağmur var. Dalgaların sesini duyuyorsunuz. Bizler de heyecanla buraya geldik. Normalde buraya geliyoruz zaman zaman. Denize giriyoruz. Aşırı bir soğuk yok. Beklenen o dolu yağmadı henüz. Evet, şöyle. Gidiyoruz şöyle. Şeyden dolayı. Niye böyle bir durum var?
Ekranı sil.
Ekranı silelim. Heh. Evet. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Görüyor, gözüküyor muyuz orada? Nasıl gidiyor? İyi gidiyor değil mi o zaman? Evet. Bugün bayağı dalga var denizde. Deniz dalgasız olmaz. Beklenen dolu yağmadı ama bayağı bir deniz lodos var. Lodos var sayılır. Evet. Ve ilk defa bu kadar dalgalı görüyorum. Heyecanlıyım ben. Ekim ayında da denize giriyorum. Kasım'da da girmişliğim var. Bugün de denize girerim diye geldim ama bilmiyorum girebilir miyim? Buraları da göster, burası ne? Bakın. Arkadaşlar e, balıkçılarımızın balıkçılarımızın değil ya, bunlar şey e, belli yerlere koyuyorlar ya, açılmayalım diye. Bir de şurada neler var? Neyse tamam. Allah'tan dolu yağmadı arkadaşlar. Buralara zarar veriyor. Bir de merak ediyorum yani bu havada e, denizdeki balıklar üşüyor mu diye. Onlar için çok kötüydü, kusura bakmayın. Kazak mazak getirdik diyecek. Evet, sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz.
Bayağı büyük dalgalar var yani. Evet. Bir dalga büyük olmaz efendim. Sizler için denizin sıcaklığına bakmak istiyorum. Deniz hakikaten soğuk değil. Yani hakikaten değil. Şu anda ılık yani. Çok soğuk sayılmaz. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Fakat samimi söylüyorum, deniz soğuk değil. Balıklar için endişe etmeyin. Onlar da üşümüyor. İnsanın, insanın denize giresi geliyor. Samimi söylüyorum. Soğuk değil ama dışarıda bir serin soğuk bir hava var. Yani evet sevgili dostlarım, şurada ileride e, midye, midyelerin olduğu bir yer var. Buraya gelirseniz şu dönemecin orada. Oradan midye toplayabilirsiniz. E, irili ufaklı midyeler var. Biz zaman zaman gelip oradan topluyoruz. Samimi söylüyorum, çok iri ve diri güzel midyeler çıkıyor oradan. Siz de eğer yolunuz Güzelce sahiline düşerse ve bu sahile gelirseniz ileriden midye toplayabilirsiniz. Daha ne diyeyim bilmiyorum.
Telefon ıslandı.
Artık kapatalım mı canlı yayını? Üşüdük mü? Sevgili dostlarım, çok fazla büyük bir şey yok. Ne derler ona? E, havayla ilgili sıkıntılı bir durum yok. En azından burada yok. E, kendinize çok iyi bakın. Dolu yağmadı bugün. E, hava işte gördüğünüz gibi denizlerde böyle dalgalı. Yağmur şu anda yağmakta. Bizler de yavaş yavaş artık arabamıza doğru gideceğiz. İstersen oraya doğru giderken bitirelim ya da şimdi bitirelim, nasıl istersen. Köpek geldi burada. Bir köpek renk, birisi mavi, birisi şey.
Bu işaret değil. Fakat deniz çok güzel hakikaten ya. Denize gireyim mi sizce sevgili dostlar? İster misiniz? Buraya kadar geldim, şöyle bir girip çıkayım mı? Gerek var mı böyle bir action'a?
Yok yok tamam. Volkan.
Bak deniz, deniz manyak soğuk değil hakikaten, samimi söylüyorum. Havalar daha düne kadar sıcak bir yer. Sene kışı geç geliyor. Bol bol yağmur diliyorum memleketime. Barajlarımız dolsun. Çiftçimizin mahsulüne zarar vermeden yağsın bu yağmurlar. Ve bizim göllerimizin önümüzden geçen bu şekilde. Sahillerimizi temiz tutmak lazım yani. Bazı yerleri göstermek istemiyorum. Genel olarak temiz bir yer. Yediğimiz içtiğimiz şeyleri geldiğimiz zaman ufak bir şeyleri koyalım. Çöpe atalım. Bu kadar basit. Burada deniz var böyle. Harika. Efendim buradan gittiğiniz zaman burası güzelce bahsettiğim gibi Mimaroba'ya geçiyorsunuz. Mimaroba da ayrı bir güzel bir semt. Orada da sizlere güzel çekimler yapacağız. Benim Antalya'dan yeni gelmiş bir sanatçı olarak böyle bir havayla karşılaşmak burada şaşırtıcı. Bu arada bütün sevgili dostlarıma buradan en derin sevgi ve saygılarımı yolluyorum Antalya'da. Çok kıymetli dostum Yamaç Alkan'a ve bütün sanatçı dostlarıma sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Ee, ayrıca bizi seyreden herkese öpücüklerimi gönderiyorum. Öpüyorum hepinizi.
Evet, yani en azından buralarda tehlikeli bir hava yok. Onu gördük. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sevgili dostlarım, kendinize çok iyi bakın. Bu canlı yayını kapatıyorum burada. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.